Canım.
Hadi ne istersin?
Marina, Astem,
Ay nasıl yapacağım? Çok heyecanlandım. Bu bizde mi kalıyor?
Old milk, that's old milk.
Klip için bir tuşa basın.
Only card.
Merhaba.
Çok teşekkür ederim.
Go work.
Kartımızı alabilir miyim?
Stop standing. What I do? Go work. Go make me coffee.
Teşekkür ederim.
Bu kim o? Marina mı?
Haydi görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Ee, şurada kızların kendi, kendi ekipleri var.
Bize kaç kişi var?
Bir şey diyeceğim ya.
Bize ekip kaç kişi?
Salon olsa da şu bina olmasa mı?
Şey mi? Alacaksın.
Araç oldu.
Şöyle görev değişikliği.
Farkındalık yaratmaya çalışıyorum. Bir, bir kere deneyin, ondan sonra bile yaparız. Tamam, kayıttayım ben.
Merhabalar. Kanser Çocukları Umut Vakfı için güzel bir etkinliğe katıldık. Herkese bize destekleri için teşekkür ederiz. Bu farkındalık projesi için de burada olduğumuz için teşekkür ederiz.
Ee, biz çok keyif aldık sizlere kahve yaparken. Ee, Aylin'le bir hatamız olduysa, kahveler kötü olduysa şimdiden özür dileriz sizin için. İlk, ilk deneyimimizde. Ee, geldiğiniz için e, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hiç bozmasak. Bir tane daha.
Hadi bakalım.
Bir tane de biz alabiliriz.
Şeyden başka şuraya gidelim. Birilerinden alalım.
Ayça.
Süper.
Herkese çekilik. O zaman hadi artık şöyle yavaş yavaş.